Albümler de vardı ama kim bilir nerede. Oradan oraya taşınırken dağıldı resimler.
Ben pide yaptırıp geleyim.
Yo, zahmet etmeyin ne olur. Birazdan kalkacağım zaten.
Olur mu? Ta nerelerden geldiniz ziyaretimize? Şuradan yaptırır gelirim ben.
Yaptır tabii, yaptır.
Açlıktan ağrıyordur senin başın. Hiçbir şey yemediğiniz belli.
Aslında yüzünüze bakmaya yüzüm yok. O geceyi rezil ettim.
Ondan sonra öyle rezillikler oldu ki hiç dert etmeyin.
Gerçekten çok sevindirdiniz beni buraya gelmekle.
O gün o kadar içime dokundu ki arabayı durduramadım. Yaman'la konuşamadınız.
Onun iyi olduğunu bileyim. Arada sırada ben de görmeye gelirim. Uzaktan da olsa. Konuşmasam da olur. Mutlu olduğunu bileyim yeter.
Ne haber?
İyidir.
Görüşemiyoruz bayağıdır.
Eskiden görüşüyor muyduk?
Ne oluyor sana be? Küs müyüz neyiz? Söyle de bilelim.
Yo, haşa. Ne münasebet. Niye küselim ki? Küsmek için de bir iletişime geçmek lazım. Değil mi?
Ha?
Aa. Yeni ders yılı hayırlı olsun. Görüşürüz.
Şabalak ya.
Çamurun içinde büyüdü ama kirlenmedi benim çocuğum. Kirlenmesin de zaten. Al onu istersen.
Gerçekten mi?
Al. Albümde daha vardır.
Yaman'ı seviyor musun?
Ha? Yani arkadaş olarak seviyorum. Yani benim bir erkek arkadaşım var. Çok uzun zamandır beraberiz.
Onu seviyor musun peki?
Aslına bakarsanız şimdi böyle otururken böyle bir şey düşünmek çok saçma oldu ama Orkun hep vardı benim hayatımda. Çocukluğumdan beri. Biz aynı akvaryumda büyüdük. Gerçekten sevgi mi, alışkanlık mı, birbirini kanıksamak mı? Biz iyi anlaşıyoruz. Yani Orkun çok hoştur, neşelidir, eğlencelidir.
Yaman da eğlencelidir.
Evet, Yaman çok farklı tabii. Farklı. Çabuk büyümüş bence.
Mecburen.
Daha olgun. İyi biri ama. Sert gözükmeye çalışıyor ama yaralanmamak için. O kadar belli ki bir tek o farkında değil.
Şefkatli çocuktur Yaman. Merhametlidir. Adam gibi adamdır. Ne oldu? Mira? Mira ne oldu kızım? Mira!
Senden ümidi kesmiştik.
Geç kalmadım ki. Al bak tam 1000 lira var burada say. Tamam değil mi? Halloluyor Kenan'ın işi.
İnşallah.
Abi saat kaç oldu?
2:30.
Abi. Ya bir saniye telefonunu verir misin ya? Çok acil bir yer aramam lazım. Ücretini de veririm.
Çok uzun olmasın ama.
Alo?
Ha alo Mert. Yaman ben.
Alo Yaman. Neredesin oğlum? Sınava yarım saat kaldı. Öldüm meraktan ya.
Yoldayım. Geliyorum, yetişeceğim, merak etme.
Of, tamam. Mira'nın yanında mıydın sen de?
Ne oldu ki Mira'ya?
Ha. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Mert ne oldu Mira'ya dedim.
Yaman.
Mira nerede?
İçeride. Annesi babası var yanında.
Ne oldu, nesi var?
Bilmiyorum, ameliyata alacağız dediler ama.
Sen niye buradasın anne? Ne oluyor?
Sude sakin ol canım.
Aman Allah'ım. Yine her şey senin başının altından çıkıyor. Niye götürdün onu oraya? Ne işi vardı annenin evinde? Ne yaptın kızıma söyle.
Tamam canım, tamam.
Mira?
Yaman sınava girdin mi? Yaman girdin mi sınava?
Hayır, sana geldim.